O zaman dozumuzu alalım.
Bir tane telsiz aldım, yeter mi?
Yeter yeter, var bende.
Sen de var, tamam aynen.
Ben doldurayım hatta aklımda.
Telsizi ben kullanmayayım ya.
Alma o zaman.
Sen al diyorsun bana, hep bırakıyorsun.
Almak zorunda değiliz ki.
İyi almayak. Discord denen bir şey var beyler. Fuzuli para harcamayın.
Hayır. Hile yok. Mayın var burada.
Nerede lan?
Meli, telsiz alacak yer yok la bende.
Sağda.
Geç al.
Kalsın.
Kaç amına koyayım, burada bir şeyler var.
Ne var?
Koşuyor, bilmiyorum.
Burası sol boş. Nereden koşuyor?
Karşıda item yok. Kapıyı açıyorsun. Karşıya gidince bir kapı daha var orada. Bana hiç hayra alamet gelmedi yani. <laughs> Oğlum ne desem yan... Aa! Bence oraya gitmeliyiz.
Vana. Ananı sikim mayın.
Ananı sikim, bastım sandım biliyor musun? Metal.
Burada jeneratör var kesin. Aynen.
Almayak ya daha.
Aa. Kaçın beyler.
<laughs> Buradan değil ya.
<laughs>
<laughs>
Ih, kafan yukarı çarpıyor, dikkat et.
Beyler.
Hep beni arkada bırakıyorsunuz amına koyayım.
Siz beni hiç sevmiyorsunuz.
<laughs> Hep arkada ben kalıyorum. Orada canavar var işte.
Burada ne var merak ettim ben.
Mayın var beyler.
Hani yaratık nerede?
Yani buradaydı, hala buradadır yani. Duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Herkes kürekleri yok galiba.
Loot yok mu?
Herkes kürekleri çekse mi? Niye kaçıyorsunuz oğlum? Herkes de çıkmaya dünden razı amına koyayım.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Ben kaçmıyorum oğlum. Aşağı mı ineceğiz? Bence onu öldürek ya. Mayına bastıralım onu. Burada loot yoksa hiçbir şey bilmiyorum amına koyayım. Bu mayın ne kadardan algılıyor acaba?
Ben jeneratörü aldım. Ya da ben jeneratörü almayacağım.
Bende lockpick var.
Alın jeneratörü alın biriniz.
Lockpick var.
Ben de fullendim şimdi, lockpick'i aldım. Buradan geçer miyim lan? Geçebiliyormuş. Oğlum hep en arkada ben kalıyorum ya.
Mal gibi denersen öyle şuradan geçer miyim diye kalırsın amına koyayım.
Gidip alalım onları. Gidip alalım.
Neyleri? Kapının önünde bir şey kalmadı bu arada. Bunu nasıl Melih'e söyleyeceğiz? <laughs> Bak WhatsApp'tan mesaj atıyor, onu bile duyuyorum ya. <laughs> Görüşürüz aslan kardeşim.
<laughs>
İçeride değil oğlum. Ya amına koyayım şunu yapma ya.
Yapma.
Al kafana.
Amına koy.
Meleğe gelmiş, meleğe gelmiş. <laughs>
Al amına kodumun götoş seni.
Oğlum ben...
Amına.
Vay be, ben bana vurmazsın diye vurmadım be. Sadece kürekle üstüne koşmuştum. Benim yüzümden senin yüzünden paramız gitti aslında. Allah. <laughs> Elektrikli kürek.
<laughs> Kazmanın şey. <laughs>
Kürek direk. Ya beni şu adamla muhatap etmeyin ya. Beyler bakın yanlışlıkla fener mener koymayın. Sana o adamla başarılar birader. Ben şuradan küreğimi geri alayım. Kanka gene mi burası ya?
Burası ya.
Beyler canavar var.
Flashlight alıyorum aslında.
Okey.
Lan kapıyı aç. <laughs> Kapıyı aç. Oğlum dev var, kapıyı aç. Dev var, geliyor. Geliyor. Kapat kapat. <laughs>
Kapat kapat.
Geri zekalı beni dışarıda bırakıyor ya.
Üstün başın kan olmuş kardeş.
Yeah.
Kanka köpek değil.
Dışarıda dev mi var?
Aynen büyük bir şey vardı. Melih devden var kanka.
Kanka sen git, biz teleportla çekeriz.
Al buraya geldi kanka.
Siktir yemedi.
Buraya geldi bu arada.
Teleport var, teleport.
Kanka bu buraya geldi. Teleportu siktir et geldi.
Tamam ayarla beni teleporta.
Oğlum tamam, gidip yaratığın dikkatini çek.
Tamam.
Tamam ayarlayayım.
Tamam ayarla beni teleporta.
Ayarladım.
Itemları bırakıyorum burada.
Aynen. Tamam bırak itemları.
Dışarı.
Selamünaleyküm orospu çocuğu.
<laughs> Asili çek.
Kafasını kapat, kapıyı kapat, kapıyı.
Kapattım, Asili çek.
İzliyorum Asel'i, güvende şu anda.
Çeksene.
<laughs> Muhabbete bak.
Bak Asel'in yanında yaratık yok. Yaratık bizde amına koyayım, bakayım. Aynen hala bizde. Git dışarı, yaratığı çek kendine.
Eşek orospular niye çekmiyorsunuz?
Yaratığın dikkatini çekmedin. Yaratık hala burada.
Kanka yerini bilmiyorum. Ya, kanka burada şu an.
Şu an yakın değil.
Geldi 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 geldi.
Kapat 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 kapat.
Geldi, kapattım ananı <laughs>
Telsiz al. Alo. Telsiz al öyle dışarı çık.
Bende telsiz yok.
Asilat telsizi.
Asil telsizi ver.
Dur ben gidiyorum ya.
Biriniz dışarı
Aynen Asil gitsin, Asil gitsin.
Ben gidiyorum.
Kaç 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 çekeceğim. Getir çek onu buraya.
Kanka bana geliyor bu, bana geliyor amına koyayım ya.
Kapat kapıyı kapat.
Kapattım. Aa, Asil'i öldürmüş.
Kanka teleportun cooldown'u varmış.
<laughs> Melih buradan gidelim, çıkartmıyor bu bizi.
Ay amına koyayım ya.
Kapat kapat amına koyayım, geldi ya.
Oğlum TP diyorum amına koyayım.
3 saniye şey yapıyormuş, direkt çekmiyor.
Evet.
Ay amına koyayım ya.
O zaman beyler
Yine DMV yok değil mi amına koyayım?
Senin eşyaları aldım. Telsiz burada.
ekran yeşeriyor.
Asil senin eşyanı söyledim, onu al öyle gel.
Main solda kanka.
Asil biz ipten gidiyoruz. Açsana Asil. İpten gidiyoruz biz. İpi takip et.
Ya bu Asil telsiz kullanamıyor herhalde ya. Bundan polis olmaz yemin ediyorum. Bu ne oğlum, korku oyunu mu oynuyorum ben ya? Chat'te oyunu bilen yok mu? Yardımcı olsa bana burada. İki tane anahtar buldum, takılıyorum. Ho, hiç işe yaramıyormuş. Ben yine ekipten ayrı gayrı takılıyorum ya.
Seni öldürmek zorundayım.
Cinni gel bir şey buldum.
Ne buldun lan?
Burada set mi var beyler?
Çok güzel bir şey buldum.
Aa yüzük.
Neredesin Asil?
Şömine ya şömine.
Vay amına.
Beyler neredesiniz? Alo.
Aa tabloya al Asil. Takma onu eşek.
Asil takma kardeşim. Ya takıyor birader ya.
Trollüyor ya.
<laughs> Gelin buraya, buraya koyduklarım.
Oğlum Trainer'da oynayalım biraz ya. Takma.
Oğlum takma takma.
Oğlum zaten dönüşmüyor lan.
At at at. Dönüşüyor oğlum.
Şimdi yarrağı yemediniz mi diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Oraya gittik gel.
Oğlum benim adam 31 çekiyor. Beyler benim adam eli bozuldu.
Gel şömineye gidelim.
Oğlum yüzük iyi para yapıyormuş lan.
Kaç para?
100 dolara yakın.
Oğlum sağda ses yok mu yani?
Kanka sağda biri mi yürüyor? Bir dakika dur. Dur kaçma kaçma kaçma.
Küreği al, küreği al, küreği al.
Gelsin.
Hızlı yürüyor.
Oğlum benim adamın eli bozuldu ya.
Kardeş gel. Buraya buraya.
Biz buradayız.
Come. Come to.
Give me a sign. Ananı.
<laughs> Girme sasa.
Aa biri var orada, biri var orada.
Biri vardı sever gibi.
Hani kaçmıyorduk beyler? Beyler hani kaçmıyorduk? Melih topuk yaptı.
Paranoya yapmayın herifleri ya.
Beyler! Beyler!
Gel gel öldürürüz gel. Bir kişi.
Tamam.
Ne oğlum o? Aa maske.
Vur. Vur.
Benden.
Amına kodumun çocuğu.
Yok yok, buna vurduk.
Öldü öldü.
Kanka o da...
Maskesini alamıyoruz mu?
He, onu da al amına koyayım.
Bu kim oğlum?
Oğlum bir baktım üstüme doğru koşuyor.
Bu oyuncu.
Asil koştu sandım. Var ya, adamla göz göze geldim bak, videoda görürsünüz he.
Değil mi Asil maskeyi taktı.
Zıpladı kanka işte diyorum ya.
Lan şömineye gidelim la.
Aa beyler beyler, burası full loot full loot. Valla odanın her adımı bir marifet amına. Beyler bu.
Sanki kaçar.
Harbi. Tamam galiba bütün loot'u aldık amına koyayım.
Hayır hayır, orası full.
Biri kürek alsın.
Ben aldım. Eğilerek yürüyün beyler ya, koşuyorsunuz ama.
Işık görmüyorum oğlum, görmüyorum.
Buradan gitmiyoruz. Nereden gidiyorsunuz?
Kayboldum.
Gel gel, oradan değil buradan. Bence bunları götürelim.
Oğlum sikim burada bir şey var.
Yukarıda loot var beyler.
Aynen onları alak. Beyler yavaş.
Burada bu arada. Aşağı düştüm lan.
Mal amına koyayım.
<laughs>
Ne lan o?
Lan gene aşağı düştüm.
Pinokyo lan o.
Pinokyo'yu bence vura vura öldürebiliriz ya.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Harbi dur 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 dur. Bekle, bir şey var.
Kanka Pinokyo'dan bu ya.
Pinokyo saldırmıyor.
Nasıl saldırma?
Bakayım.
Saldırmıyor.
Üst katta oğlum amına koyayım.
Aynen üst katta bu arada da.
Ben aldım loot'u. Öldür şunu.
Beyler beyler beyler.
Öldür şunu.
Amına kodum.
Tamam öldür.
Şu lambayı alıyorum.
Al. Tamam kaçalım artık.
Aldım.
Yeter bu kadar eşya.
Aynen yeter.
Yağız yolu göster.
Oğlum ne gıcık bir ses var lan.
Amına koyayım, şu kapıları aynı anda açmayalım ya.
Hadi Yağız.
Sağdan işte.
Ya şimdi bunları nasıl taşıyacağız amına koyayım?
Beyler şimdi bir dakika. Gelin bir. İki tane el fullleyen şeyden var. Ben ilk dışarı taşıyalım bunları.
Bekle.
İlk dışarı. Bu maske otomatik yapışmıyor değil mi? Sen yapıştırıyorsun. Meri gitti mi?
Tamam Cinni. Gitti küreği de at amına koyayım.
Bak küreye attım.
Al ikisini de sen al.
Bu aynen tamam.
Cinni birlikte gidelim kanka.
He.
Ben önümü göremiyorum bu ışıktan.
Tamam bir dakika gel. O maske çok para ediyordur bence, almasak mı? İçeride o. Aynen bence para yapıyordur.
Boş.
Aa! Asil Allah çarpsın arkamdan bir şey koşuyordu.
Ama hadi yürü.
Gel. Bence koşmayalım, ses veriyoruz ya.
Ship'in yanında köpek var.
O zaman yavaş gideceğiz.
Köpek varmış.
Yavaş geç. Kanka o ses yapan şeyi bırak o zaman ya. Oyuncak var sende bak, ses yapıyor. Dur dur oğlum, köpek varmış ya. İpi tamamen takip et. Kanka iyi loot bulduk ha.
Neresinde kalıyor Melih?
Karşıda şu an. Melih uzakta kanka. Az önce Discord'dan söyledi bize onu.
Kanka koş artık.
Koşma kanka, görmüyor musun?
Ya sakalımız mı yok? Anlamıyorum ki ya.
Gerizekalı mikrofon sesini duyuyor. Ya nereye?
Muhabbete bak ya.
Ben bir kahve.
Muhabbete bak bir.